Kaya? Eve getir. Eve getir Kaya. Bugün bütün kuralları çiğniyoruz. Rica etsem gelir misiniz? Size bir şey göstereceğim. Lütfen. Şu istasyon saatine bakar mısınız lütfen?
2.
Saat 2. Anadolu treni. 8 Eylül 1971.
Özel bir anlamı var mı o anın?
Olmaz olur mu? Hayatınızda ölesiye değiştirmek istediğiniz bir an olmadı mı hiç?
Oldu.
O anı geri getirmek için çırpınmadınız mı?
Hala çırpınıyorum. O yüzden buradayım.
Daha konuşuruz. Ben şimdi izninizle o anı değiştirmeye gidiyorum. Sonunda. Bana şans dileyin. Hoş geldin Ramiz abi. 30 yıldır kıpırdamadan bekledim seni. Son sözü yine sen söyle. Gözümün içine bak abi. De bana. Vakit geldi mi? Bu değil Kaya. Yanlış adam getirmişsin.
Yok artık.
Bundan sonra kurşunun bende. Sen kaçacaksın, ben kovalayacağım. Her gün bekle beni. Nereden geldiğini görmeyeceğim bile. Bundan sonra av sensin. Al. Katilin.
Temmuz.
Ha. Bu da kalanı.
Kesti. İşaret parmağımı kesti benim.
Bu da hainin. Gücünü kullandın, yenildin. Şiddet kullandın, yenildin. İhaneti kullandın, yenildin.
Ezel Bayraktar. Ramiz sizi iyi yetiştirmiş. Sahi o nerede?
Bundan böyle dayıyla aranızda hep ben varım.
Ama o zaman zevki çıkmaz ki.
Dayının size son dersini getirdim.
Neymiş o?
Ali. Ali. Ömer'miş o. Ezel Ömer'miş. Nereden biliyorsun? Söyledi mi sana? Ne olacak şimdi Ali abi, ha? Ömer yaşıyormuş oğlum. Ne olacak şimdi bize? Hı?
Bahar'ın parmağın var mı? Doğruyu söyle Cengiz. Parmağın var mı?
Hayır. Hayır, yemin ederim. <laughs> Yemin ederim yok Ali. Yok öyle bir şey. Ya yok, olur mu öyle şey Ali abi? Bahar ya o. Bahar. İzletti bana. O izletti bana. Hiçbir şey yapamadım. Yanınıza gelmek istedim. Ya ne olur inan.
Siz şimdi birleştiniz değil mi? Sen Ömer'le oldun yine. Affetti seni değil mi? Eyşan'ı da affedecek bak görürsün. Bir ben mi kalacağım? Hı? Ali. Ali abi. Ne olacak bana Ali abi?
Sen sonunda cezanı bulacaksın.
Ben niye kabul edeyim ki böyle bir şeyi?
Çünkü buradayım. Bugün her şeyin biteceğini zannediyordunuz. O yüzden en önemli kuralı bozdunuz. Hiçbir şey size bağlanmıyordu. Hiçbir şey size ulaşamıyordu. Ama bugün evinizin kapıları açıldı. Bugün dokunulmazlık kırıldı Kenan Bey.
Akıllıca. Kazanacağınızdan en emin olduğunuz an, en savunmasız olduğunuz andır. Bunu da mı Ramiz öğretti size?
O benden. Polisi aradım. Geliyorlar. Kabul mü?
Ben haklıyım Ezel. Haklı olan taraf benim, o değil. Bana inanmıyorsunuz ama bir gün anlayacaksınız. Ben haklıyım.
Biliyorum. Son ders de o zaten. İntikam alayım diye kimlere zarar veriyoruz? Neler yapıyoruz? Kime dönüşüyoruz? Nerede duruyoruz? Burada.
Biz?
Biz.
Sen istedin diye bir şey yapmadım Ömer. Sen dedin diye. De. Bahar'ın katili be abi. Ben yanayım. Ama içeri girip bitireyim şu işi.
Ali,
De abi.
bana bir daha Ömer deme.
Sizinle yarım kalmış bir işimiz var. Onu bitirelim.
Eyşan.
Ona da sıra gelecek.
Peki. Geleceksiniz artık görmeye. Arada. Ali sen dürümleri getirirsin. He abi? Sen de iskambilleri kaparsın. Ha? Hı? Eski günlerdeki gibi. Belki baştan başlarız. Ha? Olmaz mı? İmkansız mı? Hı? Olur be. Yaparız biz be. Hı?
Ne oluyor? Kamil Çalıca'yı öldüren adam bu. Bahar Tezcan'ı da öldürdü. Kandıralı Recep'i de bu öldürmüş. İtiraf etti. Cengiz Atay'ın üstüne nasıl suç attığını, hapishaneden öldürmek için kaçırdığını.
Ömer. Özgür müyüm Ömer?
Teslim olacaksın. Sonra mahkemeye gideceksin, salacaklar seni.
Niye yaptın?
İmkansız. Unutmam imkansız. Sevmem imkansız. Vazgeçmem imkansız. Kaybetmem imkansız.
Oldu mu?
Benimle gelir misiniz lütfen? Size bir şey göstermek istiyorum. Sever misiniz çiçeği böceği? Ben bayılırım. Ah.
Niye geldik buraya?
Ben bunu geçen sene ektim. Birdenbire hastalandı. Bütün yapraklarını döktü. Şimdi bakar mısınız? Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bakın şuna bakın Allah aşkına.
Evet. Bunu da 2 gün önce diktim. Kız kardeşinizin öldüğü gün. Bu bahçenin en güzel çiçeği olacak. Kız kardeşiniz gibi.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Önce siz. Siz ne istiyorsunuz?
Küçük kardeşim vuran adamı istiyorum.
Kim vurmuş?
Bilmiyorum. Ramiz Karaeski diye birini biliyorum. Onun yanında Ezel diye birini biliyorum. Elimde ne varsa aldıklarını biliyorum.
Benim hakkımda ne biliyorsunuz?
Onların düşmanı olduğunuzu biliyorum. Kocama yardım ettiniz, onu biliyorum. Sizin her şeyi yapacak güçte biri olduğunuzu biliyorum.
Kimse her şeyi yapamaz Eyşan. Ayrıca ben şiddete de inanmam. Nefret ederim şiddetten. Ama trenler, çiçekler. Böyle bir hayatım var benim.
Yardım etmeyecek misiniz bana?
Etmeye çalıştım. Kardeşinizin anısına bir çiçek diktim. Ona çok iyi bakacağım.
Siz kimsiniz? Size ne benim kardeşimden? Çiçekmiş. Bu mu bahar? Bahar falan değil. O oyuncaklar da gerçek değil. Zaman da geri dönmez. İntikam istiyorum, intikam. Özür dilerim. Yanlış yere gelmişim. Sizin gibi birini beklemiyordum. Size iyi bahçıvanlıklar.
Bir etrafınıza bakın Eyşan. Ne görüyorsunuz burada?
Çiçekler. Aptal bir sürü çiçek.
Ama mesela Bahar için bir çiçek. Kimdi Bahar? Hiçbir suçu olmadan ölen, sevdiğimiz biri. Öyle değil mi? Bakın etrafınıza. Ne kadar çok çiçek var değil mi? Önce bütün sevdiklerimiz yanı başımızdadır. Sonra intikam almaya başladığımızda teker teker hepsini kaybederiz. Biliyor musunuz, burası daha önce bomboş kupkuru bir alandı. Sonra ben teker teker bu çiçekleri dikmeye başladım. Her kaybettiğim insan için bir çiçek. Şimdi etrafım onlarla dolu. Ne güzel değil mi? Burası benim savaşımın bahçesi Eyşan. Burası benim mezarlığım. Hadi bana biraz Ezel'den söz edin.